Evet arkadaşlar, yine bir hafta sonu karşınızdayım. Umarım geçtiğimiz hafta sizler için kazançlı bir hafta olmuştur. Bakalım önümüzdeki hafta hepimiz için neler getirecek. Bugün yaklaşık on beş on altı tane hisseyle karşınızdayım. Sizden gelenlerle bir hissemiz var. Onu da cevaplamaya çalışacağım. Grafiğine bakacağım. Videoları üç dört parça olarak yükleyeceğim. Bakalım nelerle devam ediyoruz. Agyo. Agyo, Atakule Gayrimenkul'e baktığımız zaman e, direnç üzeri, dirençte bir kapanış yapmış. Direnci tam üç on olarak görünüyor ve üç onda en yüksek olarak görmüş ve üç sıfır sekizde kapanış yapmış. üç on üzeri kapanış yaparsa üç kırk beş ve dört sıfırlarda bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. üç on altıdan aşağı kapanışlarda iki yetmiş dokuz ve iki altmış üç olarak destek noktaları karşımıza çıkıyor Agyo için. Evet, Batı Söke Çimento'ya devam ediyoruz. Batı Söke Çimento'ya altı Şubat iki bin yirmi ikide bakmışız. En son e, herhangi bir trend çizgisinde değişme yok. Hemen tarihleri fiyatlarının yenisini çiziyorum. iki doksan, iki doksan birde bir direnci var. Yukarı yönlü devam ederse iki doksan birde bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. iki elli bir destek noktası, iki yüz elli, iki elli üzeri kapanışlar yapması lazım yukarı yönlü devam etmesi için. Gün içerisindeki kapanışlarda da en düşük iki kırk yediyi görmüş ve yukarı kapanış yapmış. Ee, iki elliden altta kapanışlarda iki otuz dörtlere kadar düşme ihtimali olabilir. iki doksan bir üzeri kapanışlarda gitmek isteyeceği yer yaklaşık üç elli altı seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Dinamik ısıyla kart devam edelim. Dinamik ısıyla devam ettiğimiz zaman on yedi Nisan iki bin yirmi ikide bakmışız. Hemen evet, on yedi Nisan, yani şuralarda bakmışız. Zaten bakın çizdiğimiz bütün destek ve direnç noktalarından görevlerini görmüş grafik. Herhangi bir bozulma yok. Şu, şurayı iki kere denemiş gibi görebiliriz. Evet, internetin azizliğine vuruyorum, kusura bakmayın.
Evet, hemen baktığımız zaman on bir on üç sıfır yedi görmüş en yüksek. on üç on iki de bir direnç noktası karşımıza çıkıyor. on üç on iki üzeri kapanışlarda gitmek isteyeceği nokta on dört otuz bir olarak karşımıza çıkıyor. Eğer on üç on iki altı kapanışlar yaparsa on bir doksan üç, bakın en düşük on bir doksanı görmüş gün içerisinde. on bir doksan üç yani tavan taban hareketini görmüş. on bir doksan üç altı kapanışlarda da ikinci destek noktası on bir yirmi altı, on bir yirmi yedi olarak karşımıza çıkıyor. Ee, düşenden destek alısı da on kırk bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Evet, hemen diğer hisseye geçelim. Güler Yatırım Holding. Güler Yatırım Holding'e on dokuz Eylül iki bin yirmi birde bakmışız. Ee, şunları silelim. Buradakileri de silelim. Bunların misyonu tamamlamış. Evet, bakın destekte ve direnç noktalarında aslında herhangi bir değişme yok. Daha öncekine göre. Burada da düşeni kırmış, yukarı tepki vermiş. Buradaki direnç destek çizgileri de bozulmamış. Hemen tarihimizi güncelleyelim. Sadece buradaki destek çizgisini yeni çizdim. Baktığımız zaman yukarı yönlü hareketi devam ederse üç sıfır iki, evet üç sıfır iki bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. üç sıfır iki altında kapanışlar yaparsa iki kırk ikilere kadar bir destek noktası görünüyor. E, iki üç sıfır iki üzeri kapanışlarda da gitmek isteyeceği nokta üç kırk olarak, hatta biraz daha aşağıda üç otuz yedi olarak karşımıza çıkıyor. Hacimli ve yükselişli bir kapanış yapmış. Umarım o şekilde devam eder. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.